Merhaba arkadaşlar. Bugün size ekolokasyon nedir, hangi hayvanlar yapar, nasıl yapılır ve biz de yapabilir miyiz onu anlatacağım. İlk önce yapan hayvanlardan başlayalım. Yapan hayvanlar deyince aklımıza ilk yarasa gelir. İşte burada da onun resmini görüyorsunuz. İşte bunun ekolokasyon yeteneği vardır. Ve klik, tik tak tarzı sesler çıkartarak ekolokasyon yapar. Ondan sonra balina veya yunuslar, beyaz balina ve birçok balina türü. Bir de yarasaların kör olduğu söylenir ama bu doğru değildir. Az görürler ama zaten bu açığı da şeyle kapatırlar, o ekolokasyonla geceleri. İşte böyle katil balina falan yapabiliyor. Ve saygılar da yapabiliyor. Onlar günlerinin bir 16 saatin filan su altında geçirdiği için ekolokasyonlar için yararlı oluyor. Çünkü yandan bir timsah gelebilir veya böyle bir engel görebilir, onun takılmamasını sağlar bu. İşte bu da onun başka bir resmi. Bir de böyle bazı fareler de yapabiliyor. İşte mesela bu fare körmüş, yani böyle görmüyormuş doğuştan, şey olmuş sonra da böyle ekolokasyon yapabildiğini anlamışlar onun. Burada böyle nasıl oluştuğunu anlatan bir resim var. Burada böyle ses giden o klik, tik tak tarzı ses dalgaları, kırmızı olanı ise ondan yansıyıp gelen dalgalar. Bu ekolokasyon şöyle biz mesela bu kumandayı böyle dokunduğunuzda ne kadar uzaklıkta nasıl bir şekli olduğunu filan anlayabiliyorsunuz. Ama işte ekolokasyon da bu şekilde, yani uzaklığını, yakınlığını, önünüzde bir şey olup olmadığını anlayabiliyorsunuz o şekilde. Bu da böyle biraz temsili bir resim, yani böyle nasıl bir şeydir diye. Şimdi düşünmemiz lazım. Bunu biz de yapabilir miyiz? Doğru cevap evet. İnsanlar da ekolokasyonu kullanabilir ama bunu o yarasa kadar güçlü şekilde değil, daha çok yan özellik olarak kullanırlar ama bu da oldukça güçlüdür. Yani oldukça iyidir, yani böyle hassas da orada. İşte gördüğünüz gibi beyinde duymaya, yani işte duymaya ve görmeye dayalı bölgeler var.
İşte mesela Daniel Kiss diye bir adam var. Onun da 13 aylıkken retina kanserinden gözlerini almışlar. Ondan dolayı ekolokasyon yapmayı öğrenmiş bir yerden sonra. Buna algısal hareketlilik diyor. Bu şekilde bazı temel fonksiyonları yapabiliyor. Bazı temel özellikle böyle daha rahat yürüyebiliyor engellere takılmadan. İşte mesela Ben Underwood diye bir adam da o da 2 yaşındayken retina kanseri tanısı konmuş, 3 yaşında gözlerini almışlar ve 5 yaşında ise ekolokasyonu keşfetmiş ve diliyle ses çıkartarak, o klik tik tak tarzı sesleri çıkartarak öndeki nesneleri, engelleri filan görebiliyor. Bu şekilde koşabiliyor, bisiklet sürebiliyor, basketbol oynayabiliyor. Bu da Ben Underwood'un resmi gördüğünüz gibi. Bir de eğer yarasanın çıkardığı o ekolokasyon için çıkardıkları ses de bunlardır. Bu tür sesler çıkartırlar. İşte gördüğünüz gibi yarasalar da bu tür sesleri çıkartarak ekolokasyon sağlıyorlar. İşte peki sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve sonraki video için fikirlerinizi de aşağıdaki yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Sonraki video için. Peki o zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.